Evet arkadaşlar, şimdi Simba'nın yanına gidiyorum ben. Simba'yı bugün sahiplendireceğiz. Ordu'ya götürecekler Simba'yı. Yani biraz bayağı bir aradık taradık aslında. Güzel bir yere gittiğini eminiz. Güzel bir yere gittiğine eminiz. Şimdi Simba'nın yanına doğru geçiyoruz. Size oradan da video çekeceğim. Size oradaki anları da aktaracağım. Bakalım neler yaşayacağız. Ne oldu lan? Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Fuat seni aradı.
Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Köpeği almaya geldik nasipse.
Aynen, Simba burada. Gel bakalım Simba.
Bunun ipi mipi var mı, tasması masması? Biz köpekten anlamayız.
Zinciri var abi. Onlar tamam.
Hani kafes nerede?
Kafes içeride.
İçeride abi, gel benimle.
Gel Simba gel.
İbrahim gel. Simba gel oğlum.
Siz mi götüreceksiniz orada yoksa?
Ben şimdi bunu akşam otobüse vereceğim.
Hı hı.
Tamam mı? Otobüs bunu götürecek. Bunun eğitim var mı? Eve meve işer mi bu? Belki otobüs bu akşam almaz mı?
İşe. Eve işe.
O zaman bunu garaja koyarız.
Onu abi nasıl olacak böyle yarım saatte bir saatte dışarı çıkaracaklar. O zaten çıkar tamam.
Yani dışarı çıkartırsanız yapmaz ama evde sürekli kalırsa mecbur işer yani.
Aynen aynen. Aynen.
Yarım saatte bir saatte dışarı çıkaracaklar abi.
Tamam.
Simba gel.
Kafes bu abi büyük.
Tamam. Koy bunu kardeşim bana
Dışarıda koyalım mı?
Ha, kafesten çıkarken nasıl çıkıyor bu? Yani şu üstü açılıyor mu?
Yok abi, şu kapak açılıyor.
Ha, kapak açılıyor.
Kapak açılıyor.
Tamam.
Bizim kokuyu alsın bu. Bizi hemen tanır orada gidiyorsun.
Gel. Gel oğlum gel.
Ordu'da neredesiniz?
Fatsa'da. Sizin memleket nere?
Ben Aksaray'ım abi. Gel. Kafese gireceksin, buraya gel.
Gel bakalım Simba.
Onun altına gazete kağıdı gibi bir şey koyabiliyor muyuz ya?
Aynen, gazete kağıdı var mı onun altına koyacak?
Ha.
Onun örtüsü var bir tane. Onu ver abi, onu ver.
İşer mişer mi acaba?
Şimdi şöyle bir şey var bir de. Otobüse verilecek ya bu.
Hı hı.
Bunun yanına suyunu, yemeğini, yani bu
Kaç saat buradan Ordu?
Vallahi en az 10 saatte gider otobüs.
12 saatte gider hatta böyle.
10 saat. Ha. Ya aslında bir veterinere gitseniz bu sakinleştiriciler var.
Ha.
Bir tane ver.
Ondan alın. Böyle diline sürüyorsunuz.
Hı.
Simba gel.
Tam böyle koymadan önce 5 dakika 10 dakika önce böyle diline sürseniz onu böyle bir 7-8 saat rahat böyle baygın bir şekilde götürür.
Haydi oğlum.
Öyle mi oluyor?
Yoksa çok sıkıntılı gider 10 saati.
Dur lan.
Bunu bagaja koyarlar zaten herhalde.
Tabii tabii bagaja koyuyorlar da işte çok bağırır, ağlar, bir şeyler yapar.
Sakinleştirici var değil mi?
Sakinleştirici. Veterinere sorsanız 50 liraya falan bir sakinleştirici veriyorlar yani. Diline öyle miligramına göre 1 miligram falan böyle diline sürüyorsunuz.
Hmm.
Sonra rahat rahat gidiyor.
Aynen ya. Gitmeden önce bir de bunu yemek ne veriyorsunuz buna?
Öbür yani normalde kuru mama yemesi lazım da şu an kuru mama aynen.
Kuru mama değil mi? Yaş mama değil.
Değil, yok.
Ha tamam. Şey kesmemişsiniz kulaklarını falan.
Yok.
Kesilmeyecek abi kulakları ya. Ben konuştum Fuat abiyle.
Kulakları dursun böyle. Aşılarını falan yaptıracaklar. Yıllık aşıları var bunların.
Fuat abi tanıdık mı sizi?
O zaten köpek hastası ya.
He, aynen
Efendim?
Tanıdık mı Fuat abi?
konuştuk zaten.
Biz Fuat abiyle Adil abi sayesinde tanıştık.
Bana yazdı.
Gel buraya gel. Pişt. Simba.
Oradan yönlendirdim ben de, oradan şey yaptılar işte.
Gel buraya.
Ha, ondan sonra bize yazdı. Fuat herkese yazıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hadi gel gidelim hadi.
Hadi gel sen orada gidiyorsun.
Önceden de köpeği varmış herhalde.
Valla onda böyle bir şey vardı ama o dişiydi o herhalde. Sonra yazın duruyordu köpek.
He.
Yaşından dolayı.
Dedi abi dedi öldü dedi köpek.
Aa,
O yaşından dolayı abi çok yaşlıymış. 11 yaşında gitmiş.
Ha, aynen biraz.
Onu denize soktum ben.
doğru.
Köpek bir kendini saldı böyle. Çok yoruldu herhalde yaşından. Kalkamadı böyle bir iki saat yerinde.
Bunların ayakları şey ya.
Ama bu çok güzel bir köpek.
Bunun anası babası sizde mi?
Yani yok, annesi bize değil.
Yok anası babası şeyde oto yıkamada.
Ha.
Simba.
Sizde bundan başka köpek var yani.
Simba gel.
Abi de var. Bu bana abi bana hediye olarak getirdi bunu. Sonra bende kaldı. Bunu
Biz bunun tam eğitimlerine başladık işte. Bende bir tane pitbull var. Eğitimlerine başladık. İşte o arada böyle özel sebeplerden vermek zorunda kalıyoruz bunu işte.
Hayırlısı olsun.
Turgut abi zaten köpeklerle bayağı haşır neşirmiş.
Gel bakalım.
Ya.
Gel buraya gel, hadi götür. Gönderiyoruz seni, gel. Gel. Hadi gönderiyoruz seni Simba.
Öpün abi köpeğinizi.
<laughs>
He?
O bu aralar vedalaşacağız abi, yapacak bir şey yok.
Vedalaşacak mı Can? <laughs> Hadi bakalım.
Gel.
Heh.
Ulan
Kaç aylık bu?
Çek çek, Cem'i çek. 3 aylık.
3 aylık mı 4 aylık mı?
3 aylık.
3,5 4 3 aylık da.
Ayına göre de şey büyük bir köpek.
Artık gidiyorsun lan.
Ya ben bunu videosunu çektik attık. Instagram'dan da paylaştım. Ya en aşağı 100-150 kişi yazdı.
Köpek için.
Aynen. En son işte bir 4-5 kişiye indirdik. Onları da Cem'e yolladım numarasını.
Ya biz buna yaklaşık böyle bir saatte falan 4 tane komut öğrettik. Hemen algılıyor, öğreniyor.
Yani de devam etmedik işte. Şeyden izleyebilirsiniz ya. Pitbull Life diye kanal var.
Hı.
Oradan izleyebilirsiniz videolarını da.
Siz o zaman biraz bu işi profesyonel yapıyorsunuz herhalde anladığım kadarıyla.
Ya ben aslında öğretmenim, beden eğitimi öğretmeniyim.
Ha.
Ama işte benim de köpeğim var, pitbull köpeğim var. Eğitime dönüştürdük bu olayı artık. Hadi bakalım.
Biz sonradan Adil abiyle tanıştık. Ben internetten Adil abiye yazdım. Öyle tanıştık.
Siz burada oturuyorsunuz değil mi?
Ben Şişli'de oturuyorum.
Şişli bizim orada.
Aynen, aynen.
Siz Şişli'de nerede?
Ben Gültepe'de.
Gültepe'de. Oradan bir kişi daha istemişti ya Simba'yı. Bahçeli'nin yerim var falan filan dedi. Daha sonra vazgeçti ama.
Belki bizim alt tarafta böyle gecekondu tarzı yerler var ya, oralarda Gültepe'nin altlarında oralarda bir yerde.
Olabilir. Aynen. Ya Cem artık gönderelim. Çünkü
Gönderelim abi.
yine fotosundan koyalım ki yüzü bu tarafa dönsün.
O kendi içeri halleder zaten, rahat oynayın.
Gel yakından çek.
Biraz zor.
Hadi bakalım Simba.
Atla içeri.
Hadi geç. Haydi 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 haydi.
Bunu akşam şayet otobüse falan koyarsak suyunu falan verelim değil mi?
Tabii suyunu içirin o şekilde otobüse koyun.
Mamasını. Bir tane tasın içinde.
Yani o tas orada durur mu bilmiyorum.
Yok yok burada değil ya, dışarıda artık gidene kadar susuz kalacak.
Tabii tabii.
O bir şey olmaz, dayanır ya ona.
Zaten Fuat bunu sabah erkenden yedirleşir.
Yani gidene kadar büyük ihtimal işeyecek de oraya.
İşesin.
İçi de örtüsü zaten.
Şeyin üstüne işesin.
<laughs> Aynen onun üzerine işer.
Aslında şey varsa abi evde işe yaramaz böyle kumaş tarzı.
Aa işte oğlum kilim var altında.
İçine koydum abi ben.
Ha koydun mu? Ha.
Ya ama o şey yaparsanız çok iyi olur.
Sakinleştirici.
Sakinleştirici çünkü bu buradan çıkmaya çalışır, atlar zıplar. Yani yolda daha sonra şey olmaz.
Adam bagajı bir açıyor, bütün bavullar parçalamış.
<laughs> Aynen öyle bir durumla karşılaşmasınlar.
<laughs>
Bunu hani kilidi milidi var değil mi?
Ya onlar şu an kilitli abi.
Açamaz değil mi?
Bunu bu tarafa çevirsen kilitli.
Onun Cem nasıl açıldığını da göster de.
Aha.
Bunu şöyle bu tarafa çevirsin abi. Açıldı şu an.
Ha tamam tamam. Önce alt tarafı oturtuyorsun sonra üstü kilitliyorsun değil mi?
Evet.
Evet abi öyle.
Tamam. Zinciri bize mi veriyorsunuz?
Evet abi o ben bu zincir kullandım. Tasma zaten takacak yer var, buradan geçiriyorsun.
Hadi Fuat al köpeği. Getir arabayı falan götür bana.
Götürelim abi şunu. Lan içeri
Ha, camı da açarız şimdi onu. Zinciri de atalım oraya.
Ver abi şunu.
Tamam mı kardeşim?
Tamamdır abicim.
Ya zaten bunu götürecek otobüs şoförü de tanıdıkmış herhalde. Ben onu da söylerim. Ara sıra derim durduğun yerlerde hani bagajını aç da köpek bir hava alsın hava alsın.
Aynen. Aynen öyle.
Öyle olur.
Ya bunların belki normal şey yeri vardır ya, havalı mavalı. Nasıl gidecek abi, canlı hayvan mı ya?
Yok lan, kayınpeder geçen köyden geldi.
Şeyi atıyorlar altı aynen.
Ha geçen köyden geldi. Yine köpek varmış arabada. Sabaha kadar geldi bizimle beraber dedi.
Aynen.
Alta bagaja koymuşlar. Bir şey olmaz ya.
Yürü abi.
Bunlar dayanıklı hayvan. Bunlar bir şey olmaz. Oldu kardeşim, görüşürüz.
Tamam.
Tekrar memnun oldum.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi yolunuz açık olsun.
Hadi. Biz şimdi buradan aşağı döneceğiz değil mi yine?
Evet şuradan abi.
Tamam.
Dönüyorsun zaten Temcü'de bağlanıyorsun oradan da.
Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Varsa çıkarma.
Görüşeceksin.
Güzelmiş.
Köpek sağ salim gitsin de. <laughs> Başka bir şey istemiyorum.
Aynen öyle ya. Haberini alalım. Yarın herhalde orada olmuş olur değil mi?
Ya bu akşam arabaya verirsek yarın sabah 6'da 7'de orada.
Tabii bu akşam binerse.
Tamam, biz zaten haberleşiriz. Geldi mi gelmedi mi?
Ben zaten ona söyledim. Dedim biraz otobüs yok, köpek yazık olmasın. Gitti. Nerede bakacağız? Ben bunu tutacağım sana bırak.
Aynen. Tamam.
Tamam kardeşim.
Hadi iyi günler.
Hadi sağ ol.
Görüşürüz abi. Sima'yı da ver. Fuat abiyle aram yok. Konuşalım. Bayağı konuşuyoruz. Sürekli arayıp Simba nasıl bilmiyorum.
Cem gönderdik köpeği.
Vallahi abi. Yani ben emin ellere gönderdim inanıyorum ya. Ben abilerden çok konuştum. Onun daha önceden köpeği varmış. Köpek bakmış zaten evinin balkonuna bakacakmış köpeğe. Yani
Biraz daha yakından çeksene, ses gelmez.
şahsi olarak bayağı üzüldüm. Yokluğunu çok hissedeceğim. Zaten ben bir günde falan gidiyorum buradan, iş yerine gidiyorum. Başka yerlerde kalıyorum. Hani sürekli böyle Simba'yı arıyor gözlerim ya. Diyorum hani bazen eve geliyorum, buraya geliyorum. Simba gezmeye gidiyor. Diyorum Simba gel hadi dışarı çıkalım diyorum. Bakıyorum Simba yerinde yok. Lan diyorum tüh Simba yok. Şimdi bir de ben akşamlar genelde hep Simba'yla uyuyorum. Simba'nın yanında oluyorum. Zaten Berkay da bizimle beraber yanımızda kaldı, onu gördüm.
Aynen.
Yani alışmak zor.
Ya bir Simba'yla maceramız oldu. Güzel bir maceramız oldu. Ya ben de açıkçası duygulandım giderken buradan. Alışmıştık Simba'ya. Ama bayağı bir araştırdık yani. Gideceği yerde temiz düzgün bir yer, bahçeli bir yer. Bakacağı yerde düzgün bir yer adamın. Yani emin ellerde olacak. Zaten takibini yapacağız biz. Yarın da zaten Ordu'ya varacak galiba. Haberini alacağız.
Evet, yarın
Sen de alışacaksın artık. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra.
zor olacak ama
Hem Simba için zor olacak hem senin için biraz zor olacak.
Simba daha güzel bir yere gitti yani.
Yani onun için aslında böyle ortam önemli değil. İnsan önemli. Yani yanında biraz senin yokluğunu hissedecek ama alışacaktır diye umuyoruz. Artık yapacak bir şey yok.
Ama dediğim gibi Simba'yı çok özleyeceğim. O çok farklıydı ya benim için. Hani böyle küçükten baktım, böyle besledim. En tatlı köpeklerden biri oydu.
Yani Simba güzel bir köpek. Tam da böyle eğitimlerine başladık.
Ama zaten
Güzel güzel.
Simba'yla böyle bağımızı koparacak değiliz. Ben abiyle konuştum. Abi sürekli İstanbul'a gelip gidiyormuş. Yani köpeğini de yanına getiriyormuş.
Yani olmadı bizi bir Ordu'da ağırlar herhalde. Buradan izliyorsa.
<laughs> Misafir.
Değil mi? Bizi bir Ordu'da ağırlar. Biz Simba'yı görmeye geliriz.
Simba'yı gönderdiğimiz yerin evi var, arabası var falan. <laughs> Onu videoda söylemiştim.
<laughs> İyi. Aynen. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Simba'yı gönderdik gördüğünüz üzere. Size de videoda yansıttığımız kadarıyla gördünüz. Görüşmek üzere. Evet gençlik. Şimdi geri dönüş yolundayım ben. Simba'yı sahiplendirdik ve oradan ayrıldık. Açıkçası yani kendi köpeğim olmasa dahi Üzülüyorsun. Sonuçta aranda bir bağ oluşuyor. Eğitimlere başladığımız bir köpekti. Çok da tatlı, çok da güzel bir köpekti. Alan kişiler, sahiplenen kişiler eminim ki iyi bakacaklardır. Güzel davransınlar, güzel baksınlar. Yani Simba için her şey daha güzel olacak diye umuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.